Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için nefis bir kurabiye tarifi hazırladım. Hem çok gösterişli hem de çok lezzetli oldular. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. İyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak oda sıcaklığındaki 150 gram tereyağını alıyorum. İsteyen tabii ki margarin de kullanabilir. Daha sonra içerisine yarım su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. İlk olarak bu iki malzemeyi spatula ile karıştırıyorum ve tereyağının daha da yumuşamasını sağlıyorum. Güzelce karıştırarak istediğim kıvama ulaştım. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. İlk olarak bir adet yumurta ekliyorum. Sonrasında yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. İsteyen elma sirkesi de kullanabilir. Bir paket vanilyayı da ekledikten sonra tekrardan güzelce karıştırıyorum. En son unu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurun kolay bir şekilde yoğrulması ve şekil alabilmesi için kullandığınız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olmasına lütfen özen gösterin. Bu işinizi çok daha kolaylaştıracaktır. Yeteri kadar karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş un ekliyorum. Tarifim için toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra karıştırarak hamurun kıvam almasını sağlıyorum. Hamur toparlanıp kıvamını alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Bu tür yağlı hamurları elinizle çok fazla yoğurmanızı tavsiye etmiyorum. Aksi halde elinizin ısısı hamura geçeceği için fazla un eklemeniz gerekecektir ve o zaman da kurabiyeniz sert olacaktır. Belirttiğim detaylara dikkat ettiğiniz sürece eminim sizler de çok güzel bir sonuç alacaksınız. Spatulayı temizleyerek içerisinden çıkarttım ve hızlıca elimle yoğurma işlemine geçtim. Hamur toparlanıncaya kadar hızlıca yoğuruyorum.
Zaten hamurun kıvamı o kadar güzel ki kolaylıkla toparlanıyor ve istediğimiz kıvama ulaşıyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Oldukça yumuşak, güzel bir hamur elde ettim. Hazırladığım hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve elimle yuvarlayarak görmüş olduğunuz gibi bir şekil veriyorum. Ve tüm hamurlarımı aynı şekilde hazırlıyorum ve son şeklini veriyorum. Kurabiyeme şekil vermek için ben bu şekilde bir nihale kullandım. Elimle iyice sıkıştırdıktan sonra nihalenin üzerine bastırıyorum ve ters çevirerek kurabiyeme son şeklini veriyorum. Uçlarını sivriltiyorum ve hazırladığım hamuru fırın kağıdı serdiğim tepsime diziyorum. Tüm hamurlar bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum ve şekil verdikten sonra tepsiye diziyorum. Bir diğer taraftan fırınımı 180 derece alt üst ayarı açıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve fırının güzel bir şekilde ısınmış olması çok önemli. Soğuk fırına girmesi halinde yağlı bir hamur olduğu için fırın ısınana kadar hamurunuz yayılır ve şekli bozulur. Hazırladığım hamurları nihalenin üzerine koyarak biraz bastırdım ve ters çeviriyorum. Daha sonra hamurun iki ucunu biraz sivriltiyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra tepsiye diziyorum. Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması ve şekil vermesi oldukça kolay bir tarif. Üstelik hem çok bereketli hem de çok lezzetli oluyor. Son hamura da şeklini verdikten sonra tepsime koyuyorum. Tüm kurabiye hamurlarına şekil verdim ve tepsiye koydum. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. 25 dakikanın sonunda pişen kurabiyeleri fırından çıkartıyorum. Üzerinin hafif pembeleşmesi gerekiyor. Lütfen çok fazla pişirmeyin. 100 gram bitter çikolatayı benmari usulü eriterek hazırladım. Eritilmiş çikolatam hazır. Süslemek için toz fıstık kullanıyorum. Hindistan cevizi kullanıyorum. Parça fındık ve son olarak Antep fıstığı kullanıyorum. Tabi sizler istediğiniz şekilde süsleyip hazırlayabilirsiniz. Soğuyan kurabiyemi ilk olarak çikolataya batırıyorum.
Çikolataya batırdıktan sonra fazla çikolatasından arındırıyorum. Daha sonra çikolatayı tamamen kaplayacak şekilde toz fıstığa buluyorum. Ve hazırladığım kurabiyeyi tepsiye koyarak soğumaya bırakıyorum. Diğer kalan kurabiyelerimize de aynı işlemi uyguluyoruz. İlk olarak çikolataya buluyorum. Daha sonra fazla çikolatasından arındırarak Hindistan cevizine buluyorum. Tarifi hazırlamak oldukça basit. Sadece dikkat edilmesi gereken birkaç tane detay var. Onları da zaten videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an o güzel yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Kurabiyeleri bu şekilde hazırladıktan sonra tepsiye koyarak tamamen soğumasını bekliyoruz. Çikolatalar donduktan sonra kurabiyelerinizi servis edebilirsiniz. Ve son olarak da kurabiyeyi çikolataya buladıktan sonra file fıstığa bulayarak tepsiye koyuyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi tabii ki sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kurabiyelerim artık servis için hazır. Hem görüntüsü hem de lezzeti gerçekten pastanedekilerden çok daha güzel oldu. Oldukça gevrek ve ağızda dağılan bir yapısı var. Bu şekilde süslendiği zaman da hem göze hem de mideye hitap ediyor. Bu güzel kurabiye tarifimi mutlaka deneyin diyorum. Eminim sizlerin de gözdesi olacak bir tarif. Ve hemen şunu da belirtmek istiyorum. Tazeliğini birkaç gün muhafaza ediyor. Bu gösterişli ve harika kurabiyeleri çay ve kahve yanında gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de yine çok güzel bir tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.